Arkadaşlar herkese selamlar. Sedat Bey selamünaleyküm kardeşim. Aleykümselam kardeşim. Sedat Bey'in bir isteği vardı. Uzun süredir hisse analizleri yapmıyorum arkadaşlar. En son bir yıl önce yapmışım. Global yatırımı bana sordu. Yarın da köye gideceğim için muhtemelen en az bir 5-6 gün video çekemeyeceğim arkadaşlar. Şimdi ne kadar nokta atışla, ne kadar isabetli analiz yaptığımızı bir yıl önceki videom arkadaşlar, bak bir yıl önceki videomu göstereceğim. Bu benim çalışmalarla, çizimlerimle dalga geçen arkadaşlar için de bir örnek olsun diye söylüyorum. Hisse senetlerinde niye fazla analiz yapmıyorsunuz hocam? Sebebini de söyleyeceğim arkadaşlar. Videoyu sonuna kadar izleyin. Hisse senetleriyle ilgili olmayan insanlar da izlesin. Yani diğerlerinde de nokta atışı var ama arkadaşlar Bitcoin iyi değilken, şimdi ben burada 20x'lik, 30x'lik, 40x'lik potansiyeli olan altcoin'leri tespit ediyoruz. Orada problem yok arkadaşlar. Altyapı da bunu destekliyor. Ancak Bitcoin kötüyken en kral altcoin dahi gitmiyor arkadaşlar. Git götürmezler. O yüzden dolayı da şu an için dediklerimiz çıkmayacak. Zamana ihtiyaç var. Onlar için de zamana ihtiyaç var. Ve sabırlı olmak lazım. Hisse senetleri gibi değil altcoin'ler. Şimdi birazdan örneğini vereceğim ama örnek konumuz bu olduğu için orada yeri gelince söyleyeceğim sadece size. Arkadaşlar global yatırımla ilgili ben kanala daha önceki videolarımı söyledim. Dedim ki arkadaşlar bakınız. Arkadaşlar kanala girin. Bunu daha önce de söylemiştim. Kanalda bakın hakkında bölümünde arama butonunda arayacağınız hissenin ya da kriptonun kodunu yazın. Global yatırımı soran arkadaşım için söylüyorum. Enter'a basıyorsunuz. Global yatırımla ilgili çalışmaları karşınıza getiriyor. Global yatırımla ilgili arkadaşlar bir yıl önce bir çalışmam var ve bu evet, bir yıl önceki çalışmamı açalım, olur mu? Bir yıl önceki çalışmamı açacağım. Bu çalışmayı açacağım arkadaşlar. 888 görüntülenme almış bu çalışma. Evet, şu an büyütelim bunu da. Bakın arkadaşlar, şimdi çalışmayı açacağım. Belli yerde durduracağım. Verdim ben. Bakın dipten bahsediyorum. Neredeyse arkadaşlar 137. Yani bakın arkadaşlar demişim ki %137'ye kadar 1.37 kata kadar bir yıl öncesinde söylemişim ama bunun altını tekrar çiziyorum. Bekleyebilirsiniz. Soran takipçim için de şunu söylemişim. Alım için gerçekten mükemmel noktalar, iyi noktalar, iyi yerden sordun, çok güzel takip ediyorsun demişim. Videonun devamında. Gerisi şu an ben gidip de 8 dakikalık, 8,5, 9 dakikalık neredeyse videoyu izletmeyeceğim. Bir yıl öncesine ait olan bir çalışma. Ne kadar isabetli analiz yaptığımızı göstermek için. Dileyen eski çalışmalarıma baksın arkadaşlar. Kriptolarla ilgili de bakın. Peki ne yapmış arkadaşlar? Aradan geçmiş bir yıl. Bir yıl aradan geçmiş. Yaklaşık olarak dibe oturmuş. %135. Bakın buna da nokta atışı diyorum arkadaşlar. Bakın bir yıl önce hedef olarak size verdiğim nokta. Bir yıl önce ve hedef olarak verdiğim nokta. Bu da nokta atışı. Nokta atışı arkadaşlar. Nokta atışı Allah aşkına ya.
%136 yaklaşık olarak nokta atışı. Çalışmalarımıza dalga geçen arkadaşlar var mı böyle söyleyen size bir yıl öncesinde hedef söyleyen ve gerçekleşen var mı? Çıkarsın söylesin. Çalışmalarla dalga geçen arkadaşım sana hatırlatıyorum bak aşağı geliyordu. Aşağı geliyordu. Bakın destekleri görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Peki tepki alımı yapmış. Hiç ilgilenmedim ben bundan sonra. Hiç video falan çekmedim yani söyleyeyim. Nereden dönüyor? Eski çalışmalarımızdan bak çizdiğimiz desteklerden, dirençlerden dönüyor arkadaşlar. Bakın ya. Gördünüz mü? Nokta, nokta. %137 yükselmiş. Almışım mükemmel nokta demişim yatırım tavsiyesiyle ama bak sadece bizim çizdiğimiz çizimleri kullansan %37 burada kazandın mı? Aynı yere geldi. Bakın arkadaşlar. Bakın aynı dirençte satış yedi. Çizdiğimiz dirençte satış yemiş. Aynı yere gelmiş. Neye gelmiş? Çizdiğimiz desteğe. Şurada detayları çizmedim. Çünkü siz oluşunca çiziyor dediniz ama arkadaşlar bu çizimler de aşağıda çizmişim ben zaten. Bir yıl öncesine ait. Çünkü yukarıda bu çizimler için bu yukarıdaki şey için burayı çizmezsiniz ki. Aşağıdayken çizmişim, onu sonra bırakmışım zaten, ilgilenmemişim. Bakın gördünüz mü arkadaşlar? Nokta. Destek aldığı noktalar. Bakın yukarı yönlü hareket başlamış. Satış yemiş, geri gelmiş. Bakın %71 yükselmiş. Neye gelmiş arkadaşlar? Çizdiğimiz desteğe gördünüz mü? Nokta. Daha ötesi var mı ya? Bakın arkadaşlar şunlara bakın. Ve bir öncesinde de hedefi vermişim zaten. Eski çalışmalara bakın. Aratın faydasını görürsünüz. Diğer kanallar gibi değildir arkadaşlar. Şu Bitcoin bir düzelsin. İnşallah çok güzel kazanacağız. Gelelim hocam niye hisse senetleriyle ilgili çok fazla çekmiyorsunuz? Bakın arkadaşlar aradan bir yıl geçmiş. Şu alsatları yapmadığınızı düşünüyorum. Alsatları yapmadığınızı düşünüyorum. Hani çünkü yapabilirdiniz ama herkes bunu yapamaz. Sadece benim şu çizimlerimi karşıma koysan ve o günkü tarihlerdeki güncel rakamlarına baksan samimiyetle söylüyorum. Yani %137 değil de en az 2x alırdın. Çünkü alsatlarla daha fazla 2x ya da 3x alabilirdin. Alsatlarla daha fazla kazanabilirdin. Bakın arkadaşlar siz onu yapmadığınızı düşünelim. Aradan geçmiş bir yıl. %137 yaklaşık %135 kazanmışsın bir yılda. Ama bir yılda burada ne ile paran arkadaşlar? TL ile. Doğru mu? Çünkü dolarla hisse senetleri alıp satamaz. TL ile alıp satacaksın. Bir yıl önceki örnek veriyorum 100.000 TL'lik bir yatırım yaptım. Yani niye benim hisse senetlerini çok fazla analiz yapmıyorum? Niye çok fazla param yok? Onu açıklıyorum. Bir yıl önce yatırım yaptın. 100.000 TL'n vardı. Arkadaşlar bir yıl önceki 100.000 TL'nin dolar kuruyla bugünkü dolar kurunu karşılaştırın. Arada ne kadar kaybınız var? Muazzam. Akıl almaz. Kafadan paranın %50'si gitti. 50.000 TL kaldı.
Bir yılın sonunda %137 kazanmışsın. 237 bin liran oldu. 235 bin liran oldu. Doğru mu? %137 bir yıl bekledin. Paran orada kaldı. Ama bakın arkadaşlar, niye ben hisse kriptolardayım? Bugün mesela nedir? Tribe. Tribe'de %15 aldım arkadaşlar. Satış emrini koydum. Tribe'deki paramı sattım. Burger aldım. Burger %124 kazandırdı bugün itibariyle. Sadece yarım günde ben %40 kazandım. Al satlarla. Burger ve Tribe'de. Yarım günde arkadaşlar. <laughs> Bir yıl bekle, bir yıl bekliyorsun, %135 alıyorsun. İşte bu yüzden dolayı hisse senetlerine ağırlık vermiyorum arkadaşlar. Kazanç oranı çok düşük. Yoksa ben burada nokta atışı yapıyoruz ama ben bir yıl burada paramı niye bağlayayım ya? Yarım günde kazandım %40. Üstelik de piyasa kötüyken kazandık arkadaşlar. Piyasa iyi olsa canını okurum bu piyasanın. Piyasa iyi olmayınca gitmiyor işte, gitmiyor. Azıcık yükseldi, o yükselişte bile kazandık yani Allah'ın izniyle. O yüzden dolayı arkadaşlar alış ve satış yaptım. Sadece iki işlem yaptım bugün itibariyle. Bir tanesi Tribe, bir tanesi burger. Al sattım, %40 kazandım. Öyle. Sen burada beklemişsin %135 için. Bu yüzden dolayı. Şimdi gelelim bunun güncel değerine. Yani niye hocam hisse senetlerini fazla yapmıyorsunuz? Cevabı bu arkadaşlar. Tamamen cevabı bu. Niye? Kazanç oranları çok az. Bitcoin kötüyken bile kazanıyorsam iyiyken düşünün. İlerleyen aşamalarda arkadaşlar Allah'ın izniyle grubu kuracağız. VIP grubu ben size söylerim. Aşağıdaki Telegram grubunu takip edin. Ben orada grupta bilgi vereceğim. Şimdi diyeceğiz ki mesela örnek veriyorum ben aldığım kriptoları burada paylaşacağım. Aldıktan belki birkaç gün sonra %40 yapacak. Sonrası al satacağım. Başkasını alacağım. Siz de o şekilde takip etme imkanı bulacaksınız. Şimdi gelelim buna. Dalga geçenleri tekrar söylüyorum. Gereksiz yorum yapacaksanız arkadaşlar böyle hakaret tarzı. Ya takip etme kardeşim ya. Takip etme ya. Yani hem takip hem küfür yazıyorsun sürekli. Hakaret ediyorsun. Hem de gidiyorsun beni en çok takip edenlerden biri de sensin yani. Bu ne tezattır anlamadım. Takip etme. Sen kimi iyi biliyorsan onu takip et. Böyle nokta atışı falan adam veriyor %10'u %15 aşağı geliyor. Ya ben bir yıl önceden gideceği hedefi söylüyorum sana daha ne yapayım ya bir yıl önceden. Daha ötesi var mı? Mükemmel alım noktası demişim arkadaşlar. Daha ne diyeyim yani. Büyük hedef veririz arkadaşlar. Biz böyle de küçük detaylarla uğraşmayız. Yani şurada %10, %15 ben de veriyorum. Çoğu analiz yapanlar hisse senetleriyle ilgili öyle yapıyor. Kim veriyor böyle? Kim? Var mı öyle? Şimdi arkadaşlar hisse senetlerinde şuna bakın. Endeks iyi ise sıkıntı yok. Bir miktar daha gideceği var. O gideceği yerleri ben size söyleyeyim. Endeks iyi ise ama sonra takılınca aşağı gelecek, satış yiyecek, bilgin olsun. Şu an gidecek bir miktar daha.
Gitmesi gereken hedef var. Endeks kötüyken endeksi bile takip etmiyorum arkadaşlar. Niye? İhtiyaç duymuyorum. Çünkü çok fazla param yok. Neredeyse hiç yok oranında para var burada. Hisse senetlerinde benim takip bile etmiyorum. Bakın arkadaşlar, buradaki kritik direnci kırar ise eğer yukarıdaki noktayı tekrar görecek. 4.25 lira. Dolara ağzım kaçıyor, hem dolar diyecektim ama TL arkadaşlar. <laughs> Dolar değil TL. Çünkü hep dolar diye diye 4.36 arkadaşlar görebileceği rakamlar. 4.89. Belki yukarı kadar çıkarırlar. %29 daha 5. Ama şunu da söyleyeyim arkadaşlar. Bundan sonraki bölüm, bakın bundan sonraki bölüm satış yiyip aşağı geleceği bölüm. Bilginiz olsun. Hani bundan sonra bir miktar daha gideri var. Götürürlerse o da. Niye götürürler? Orada biraz bekletecekler. Alımı yaptıracaklar. Siz alım yapacaksınız. Yeni görenler aa ne kadar yükselmiş, daha da yükselebilir mi? Belki birazcık daha götürecekler. Burada satacaklar, satacaklar. Gerekli mal satılınca şap aşağı. Buradaki hisseleri verecekler ele. Ondan sonra getirecekler %50-%60 aşağı, aynen böyle olduğu gibi. Ben ne dedim? Mükemmel alım noktaları, bakın bir yıl önce söylemişim. Şimdi birazcık daha gideri var. Ondan sonra da mükemmel satım noktası diyorum. Daha ne diyeyim arkadaşlar? Bundan sonra mükemmel satım noktası. Tekrar altını çiziyorum. Kesinlikle yatırım tavsiyesi değil, benim şahsi görüşümdür. Buna göre yatırım yapmayın. Benim burada görüşüm, ben ne demişim? Alım işi mükemmel. Şimdi diyorum birazcık daha gideri var götürürlerse ondan sonra da satım için mükemmel noktaları. Bundan sonrası benim için risk diyorum. Çünkü niye aşağı gelirse bakın ya yavaş getirirler ya da böyle bir anda getirirler. Gerekli mal satılırsa bir anda getirirler. Ondan sonra kal orada bir yıl daha. Yandı gülüm keten helva. Öyle. Gideri bu kadar arkadaşlar. Şimdi gelelim aşağısına. Aşağısı getirirlerse getirirler. Çok getirirler, onu söyleyeyim. Aşağıda destekleri 3.90. Çok detaylara aşırı detay çizmedim arkadaşlar. Siz şimdi oluşan grafiği çiziyoruz falan diye söyleyeceğiniz için çizmeden sadece söylüyorum. Aşağıdaki yerler 4.72. Getirecekler yerler. 3.45. Aşağı yönlü hareket başlarsa 3.39. 3.21. 3.21'de kırılırsa bayağı bir aşağıda gelebilir. Bilginiz olsun. Bundan sonra bir miktar daha gideri var ama tehlikeli olduğunu söylüyorum. %20, %30 için aşağının %50, %60 riskini de göze alıyorsun demektir. Bundan sonra yükselişler artık mal satma. Endeks iyiyse bakın şu yukarıdaki kanallara kadar temas ettirip getirirler arkadaşlar. Çok sert satışla geliyor ama bilginiz olsun. Hani hocam siz öyle söylediniz ama o dediğiniz yere de geçti. Evet geçebilir ama böyle de tapır tapır aşağı getirirler. Tehlikeli bölgeler bu bölgeler. Benim için tehlikeli bölgeler. Benim için zaten mükemmel alım noktası burasıydı. Onu da söylemişim zamanında bir yıl önce. Şu an için de dediğim gibi destekte. Bundan sonra bir miktar daha şuradaki hareketleri yaptıracaklar. Şuradaki trend kanalına kadar belki 5 dolar, 6 dolarlı seviyelere kadar belki bir ihtimal gösterip Ondan sonrası için de tehlikeli aşağı yolculuk başlatabilirler. Yani 5 lira 6 lira civarında 6 liraya kadar belki gösterirler. Belki bir ihtimal. Ondan sonra aşağı. 6 lira dediğim ne kadar oluyor? Ya çünkü hisse senetleri SPK'nın denetiminde olduğu için arkadaşlar bunlarda da kurallar var. Öyle başına buyruk hareket edemezler. Belli kuralları yapmak zorunda. Yani %30, %35'e kadar hadi bilemedim 6 liraya kadar belki diyorum. %40 o da giderse ondan sonrası risk görüyorum arkadaşlar. Benim için risk görüyorum. Siz ne yaparsınız onu bilemem. Öyle şu an için söyleyeceğim bunlar arkadaşlar. Bugün herhalde son analizim olur. 5-6 gün analiz videosu belki çekemeyebilirim. Ama Bitcoin ile ilgili böyle önemli kritik süreç olursa size söylerim arkadaşlar. Bilgi olarak paylaşırım. Ben Telegram grubumda paylaşırım. Bitcoin arkadaşlar yarınki kapanışı çok önemli. Bakın yarınki kapanışı çok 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 önemli. Şu an için görülen senaryo bu arkadaşlar. Yani yakın zamanda güzel şeyler olacak. Şu an Bitcoin aldı. Bitcoin aldı ama gene de kritik. Çok uzun oldu ya. Ben kısa konuşayım diyorum. Bir başlıyorum kaç dakika olmuş gene ya. Bakalım şunu. Hayır 15 dakika olmuş ya. Arkadaşlar hakkınızı helal edin. Bu kadar kimse izler mi bilmiyorum ama bu son videom olacak. Bugün itibariyle. Ondan sonra 5-6 günlük bir ara vereceğim. Arkadaşlar belki balık tutma videosu yayınlarım oğlumla beraber. Tekrardan görüşmek üzere. Hoşçakalın. Allah'a emanet olun. Canınız sıkılmasın. Ekrana bakmayın. Çok fazla zararınız varsa ekranı kapatın. İlla ki çıkacak. Mecbur çıkacaklar. Yani böyle kalmayacak. Tekrardan görüşmek üzere. Hoşçakalın.